Aslan ve yükselen Aslan burcu bu hafta itibariyle Venüs'ün dört Temmuz'da on birinci evinize geçişiyle birlikte sosyal çevre, hedefler ve ekip çalışmaları konularında büyük bir canlanma yaşıyor olacaksınız. Venüs'ün bu alandaki olumlu transiti hem duygusal olarak tatmin olmanızı hem de işbirliklerinden böyle maddi manevi kazançlar elde etmenizi sağlayacak. Hayatınızda artık bireysel hedeflerden çok böyle toplu kazanımlar, ekip başarıları ve sosyal destek gerçekten ön plana çıkıyor. Çalıştığınız ekipteki bağlar kuvvetlenebilir, projeleriniz daha fazla destek görebilir ve insanlar sizi aslında artık ciddiyetle dinlemeye başlayabilir sevgili aslanlar. Bu durum hem moralinizi yükseltecek hem de performansınızı gerçekten arttıracak. Özellikle kariyerle ilgili hedeflerinizde böyle çevrenizden gelen destekle daha hızlı ilerleme şansı bulabilirsiniz. Tabii ki Venüs'ün etkisiyle hem iş hayatınızda hem özel yaşamınızda daha sevecen, daha nazik bir yapıcı bir tavır sergileyeceksiniz. Bu da sizi böyle daha kolay, daha kabul edilir, daha sevilen biri yapacak tabii ki. Aynı zamanda böyle uzun vadeli hedeflerinizi böyle yeniden gözden geçirmek, yeni projeler planlamak ve sizi aslında ileri taşıyacak bağlantılar kurmak için harika bir dönemdesiniz diyorum. Hafta boyunca böyle kariyer konularında da önemli destekler söz konusu. Venüs sizin aynı zamanda çünkü kariyer ve aile hayatınızı temsil eden alanları da etkiliyor olacak. Bu nedenle iş yerindeki böyle tıkanıklıklar çözülmeye başlayabilir, maddi kazançlar daha bir netleşebilir ve aileyle ilgili sorumluluklar böyle daha rahat bir şekilde yürütülebilir. Hatta böyle bir süredir beklemede olan veya geciken işler işte bu hafta toparlanma sürecine girebilir. Tabii ki Güneş'in on ikinci evdeki konumu ise bu süreçte sizi biraz içsel sorgulamalara yönlendirecektir. Yani duygusal anlamda böyle geçmişe dönük bazı temaları düşünmek, eksiklerinizi aslında fark etmek ve kişisel gelişiminize de odaklanma açısından gerçekten bu etkiyi son derece olumlu değerlendirebilirsiniz. dört Temmuz'un itibaren aslında duygusal dengeyi böyle yeniden kurmak çok daha kolay olacak ve Merkür'ün burcunuzda yer almasıysa işte bu haftanın diğer önemli avantajı olacak. Zihniniz çok açık, ifade gücünüz yüksek ve ikna kabiliyetiniz son derece güçlü olacak ki bu etki özellikle iş görüşmeleri, sunumlar, eğitimsel faaliyetler veya sosyal medyada aslında görünürlük isteyen işler için gerçekten son derece destekleyici. Öğrenciler, eğitimciler, konuşma yapanlar veya yazılı içerik üretenler için Başarı dolu bir hafta diyorum bu hafta için. Satürn'ün konumu yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa eğer yine akademik konular ve resmi süreçlerle ilgili gerçekten sizi destekliyor bu hafta. Uzun vadeli böyle hedeflerinizi daha disiplinli bir şekilde artık yapılandırabilir. Yasal süreçlerde ilerleme gerçekten kaydedebilirsiniz. Eğer göçmenlik, seyahat veya böyle uzak yerlerle ilgili planlarınız varsa bu hafta bazı netlikler artık oluşacak. Bu haftanın zayıf tarafı ise tabii ki Jüpiter'in sizin on ikinci evinizde konumu nedeniyle ekstra şanslı hissetmemeniz olabilir kendinize. Ancak bu başarısızlık değil, tam aksine planlı ve kararlı hareket ettiğinizde aslında ödüller alabileceğiniz bir dönem olduğunu gösteriyor. Beklenmedik mucizeler değil, çalışarak aslında kazanılan sağlam başarılar sizleri bekliyor sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.